Şimdi bugün evet hayır oyunu oynayacağız, tamam mı senle? Ben sana ne sorarsam evet ya da hayır demek yok.
Tamam.
Yayınlayacağız, onu da söyleyeyim.
Tamam.
Şimdi başlayalım. Adın soyadın.
Yaren Alkaç.
Yaren Alkaç.
Yaren Alkaç.
<laughs> Nerelisin?
Arnavut'um.
Arnavutsun.
Evet, Arnavut.
<laughs> Dakika bir gol bir.
Kes burayı kes. <laughs>
<laughs> Kesmek yok. <laughs> Teşekkür ediyorum sana.
Ya sazan gibi atladım ya.
<laughs> Merhaba, YouTube kanalı önerin nedir? Biz bugün evet hayır oyunu oynuyoruz. Sana ne sorarsam söyleyeyim, sohbetimizde evet ya da hayırı kullanmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Güzel. Adın soyadın.
Kader'den Sönmez Soy.
Kadir Sönmez.
Sönmez Soy.
Sönmez Soy.
Evet.
Evet.
Evet, bitti bu kadar. <laughs> Tamam.
<laughs> Baştan yapalım mı? Tamam, yapalım. Şimdi Kadir, ben senin adını soyadını öğrendim. Okuyor musun?
Hayır. <laughs> Olabilir.
Bir daha yapalım. Bir daha baştan yapalım.
Tamam.
Şimdi evet okuyorsun. Üniversitede misin?
Gelecekte.
Gelecekte üniversitedesin.
Evet.
Evet diyorum. Kadir yine bitti ya.
Arkadaş.
Teşekkür ediyorum, yayınlayacağım.
<laughs> Tamamdır abi.
Tamam, sağ ol. Geç. Merhaba. Evet hayır oyunu oynuyoruz. Hiçbir şekilde evet ya da hayır demeni istemiyorum. Adın soyadın.
Bilal Sönmez.
Bilal Sönmez. Evli misin?
Değilim abi.
Değilsin. Okuyor musun?
Okuyorum.
11. sınıftasın.
Yok, 9.
9. sınıftasın. Nerelisin?
Kayseri.
Kayserilisin.
Aynen abi.
<laughs> Biraz yüksek konuşmanı da istiyorum senden.
Aynen Kayseri.
Aynen Kayseri'nin pastırması meşhur. Doğru mu?
Doğrudur.
Doğrudur. Peki bir soru daha sorayım. Aa bak iyi çıktı, iyi gidiyor bu arkadaş. Hayattan memnun musun?
Memnunum abi.
Memnunsun.
Zaman zaman.
Zaman zaman.
Aynen.
Aynen. Ben zorlamayacağım ya. Bugün kısa tutacağım. Tebrik ediyorum. Çok iyisin.
Sağ olasın.
<laughs> Sağ ol. Merhaba bak. Önerin Nedir kanalıyız ve bugünkü yarışmamızın adı evet ya da hayır. Hiçbir şekilde evet hayır demeyeceksin, tamam mı? Konuşacağız. Adını soyadını öğrenebilir miyim?
Sudenaz Esmek.
Okey. Okuyor musun?
Okuyorum.
Kaçıncı sınıftasın?
8.
8. sınıftasın.
8. sınıftayım.
Çok iyi. Annen ya da babanı muhtemelen seviyorsundur. Baban ne işinde çalışıyor?
Toptancı.
Total. Ne?
Toptancı.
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 Toptancı. Çok iyi gidiyor. <laughs> 8. sınıftaydın.
8. sınıftayım.
Nerelisin?
Yozgat.
Yozgatlısın.
Yozgatlıyım.
Yozgatlısın. Mükemmel, mükemmel gidiyor. Zorlamıyorum. Tebrik ediyorum seni. Çok iyi. Merhaba. Oyunumuzun adı evet ya da hayır. Tamam mı? Başlıyorum. Adını soyadınla başlayayım.
Dila Öksüz.
Dila, okuyorsun.
Okuyorum.
Baban ne meslek yapıyordu?
Doktor.
Baban doktor.
Doktor.
Evet. <laughs> Peki hedefin ne?
Doktor olmak.
Doktor olmak.
Doktor olmak.
Doktor olmak. Çok güzel. Nerelisin?
Amasya.
Amasya'nın elması meşhur. Doğru mu?
Amasya'nın elması meşhur.
Peki bir şey diyeceğim sana. Hayattan zevk alıyor musun?
Alıyorum.
Ne kadar çok zevk alıyorsun? Böyle yaşamayı seviyor musun?
Seviyorum.
Yaşamayı seviyor, doğru.
Seviyorum.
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 <laughs> Takıldı. Ama bak ilk videonu da yayınlayacağım. Onu söyleyeyim sana.
Tamam, tamam, tamam.
Tebrik ediyorum. Ve yayınlayacağız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rica ederim. <laughs> Dila, şu anda okuyorsun, doğru mu?
Evet.
<laughs> Hadi elendin git. Peki teşekkür ederim. Merhaba, YouTube kanalının önerin nedir? Yarışmamızın adı Evet Hayır.
Aynen abi.
Röportaj yapacağız. Evet ya da hayır hiçbir şekilde kullanmayacaksın.
Tamam.
Tamam mı? Adın soyadın.
Batın, Güneş.
Batın. Okuyor musun?
Okuyorum.
Kaçıncı sınıftasın?
11.
11. sınıftasın.
Aynen.
Aynen. Çok güzel. Baba mesleği?
Belediyede çalışıyor.
Belediyede çalışıyor.
Aynen.
Nerelisin?
Ordu.
Ordulusun.
Aynen.
Çok güzel. Sana bir soru. Hayatından memnun musun?
Memnunum.
Memnunsun. Çok güzel. Sence doğru giden bir şeyler var mı yok mu?
Çıtırında.
Çıtırında.
Aynen.
Yani.
Aynen.
<laughs> Aynen. <laughs> Peki. Ya biz Batı'nı da şey yapamadık. Bu da iyi gitti. <laughs> Tebrik ediyorum. Kısa. Merhaba. Oyunumuz ismi Evet Hayır. Sana ne sorursam sana evet ya da hayır'ı kullanmayacaksın. Tamam mı? Bugün hava güneşli. Sence doğru mu?
Aynen.
<laughs> Aynen. Adını alayım ilk başta.
Oktay.
Oktay. Okuyorsun muhtemelen.
Aynen.
<laughs> Aynen. Peki Oktay biraz kendinden bahset. Ne yaparsın, ne edersin?
Ne yaparım ne ederim. İşte okul okuyorum. Boş günlerimde babamın yanında çalışıyorum. Öyle işte.
Babanın yanında çalışıyorsun.
Evet.
Evet dedi. <laughs> Teşekkür ediyorum. Yayınlayacağız.
Tamam.
Çok merhaba. Önerin nedir kanalı? Yarışmamızın adı Evet Hayır. Sana soracağım sorularda evet ya da hayır kullanmayacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Adın soyadın.
Erdem Çelebi.
Erdem Çelebi.
Doğrudur.
Doğrudur. Okuyorsun.
Okuyorum.
Üniversite mi?
Üniversite.
Hangi üniversite?
Haliç Üniversitesi.
Haliç Üniversitesi'nde okuyorsun. Hangi bölüm?
Moleküler biyoloji ve genetik.
Moleküler biyoloji?
Ve genetik.
Genetik.
Doğrudur.
Doğrudur. Çok güzel. Nerelisin?
Kayseri.
Kayseri nasıl, güzel mi?
Güzel.
Neyi meşhur?
Pastırma, sucuk.
Pastırması meşhur.
Doğrudur.
Doğrudur.
Pastırması meşhur. Evet. Evet dedim. Yandım.
<laughs> Teşekkür ediyorum sana. Yayınlayacağız.
Rica ederim. Yayınlayın.
Peki sağ olasın. Merhaba.
Merhaba.
Şu anda oyunumuzun adı evet ya da hayır. Sana ne sorarsam sorayım evet ya da hayır'ı kullanmayacaksın. Kural bu.
Tamam.
Tamam mı? Adın soyadın.
Kaan Yılmaz.
Kaan Yılmaz.
Evet.
Kaan bir daha denemek ister misin?
Bir daha dedim.
Tamam başlayalım. Kaan Yılmaz, üniversite okuyor musun?
Okuyorum.
Hangi bölüm?
Uçak teknolojisi.
Uçak teknolojisi.
Aynen.
Şu CIA'lar artık gelecekte sen yaparsın.
İnşallah.
İnşallah.
Evet.
<laughs> Tamam, teşekkür ediyoruz. Çok iyiydin.
Ben pek beceremedim galiba.
Aynen öyle. Yayınlayacağız.
Yayınlayın.
Peki, sağ olasın.
Sağ olun.
Merhaba, YouTube kanalı önerin nedir? Bugün bir yarışma yapıyorum. Yani bir oyun oynuyorum. Evet ya da hayır kelimesini kullanmayacaksın. Ne sorarsam sorayım. Okey mi?
Okey.
Başlıyoruz. Adın soyadın.
Kerem Köse.
Kerem Köse.
Kerem Köse.
Okuyoruz.
Okuyorum.
Hangi bölüm?
Elektrik.
Elektrik bölümü.
Elektrik bölümü okuyorum.
Nerelisin?
Rizeliyim.
Neresinden?
Çayeli.
Çayeli'ndensin.
Çayeli'ndenim.
Çayeli'nden, çok güzel. Çayı seviyor musun?
Seviyorum.
Evet, bu belli oluyor. Kerem şu anda iyi gidiyor. Peki Kerem, kız arkadaşın var mı?
Var.
Ona yok mu?
Yok, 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 yok.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
İnanmıyorum. Yani bir kız arkadaşın olduğuna, kız arkadaşın yok.
Kız arkadaşım yok. Evet.
Güzel. Baba mesleği
Babam emekli.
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 Asker emeklisi mi?
Hayır. Normal kendi işinde.
Teşekkür ederim Kerem. Hayırlı olsun. <laughs> Yayınlayacağız.
Yayınlayabilirsiniz.
Teşekkürler.